Fransa, tarih boyunca birçok olayın ve değişimin merkezi olmuş, kültürel ve siyasi anlamda derin izler bırakmış bir ülkedir. Ancak bu tarih sadece ihtişam dolu zaferlerle değil, aynı zamanda karanlık dönemlerle de doludur. Fransız Devrimi, Napolyon dönemi, sömürgecilik, İki Dünya Savaşı ve daha pek çok olay Fransa'nın tarih sahnesindeki karanlık yüzünü oluşturur. Fransız Devrimi 1789 yılında patlak verdiğinde sadece Fransa'nın değil, tüm Avrupa'nın siyasi yapısını değiştirdi. Ancak bu devrim özgürlük, eşitlik ve kardeşlik sloganları altında binlerce insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Devrim sonrası yaşanan terör dönemi, Robespierre'in liderliğinde muhaliflerin, aristokratların ve hatta sıradan insanların bile giyotinde idam edilmesiyle sonuçlandı. Toplum, korku ve güvensizlik içinde yaşarken devrimci ideallerin ne denli kanlı bir gerçeklikle buluştuğunu gösterdi. Bu dönem, devrimci ruhun nasıl bir canavara dönüştüğünün en çarpıcı örneklerinden biridir. Napolyon Bonaparte'ın yükselişi de Fransa'nın karanlık tarihine damga vurmuştur. İlk başta halkın gözünde bir kahraman olarak öne çıkan Napolyon, zamanla otoriter bir yönetim anlayışını benimsemiştir. Savaşlar, genişlemeler ve imparatorluk hayalleri peşinde koşarken milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Napolyon'un savaşları hem Fransa'yı hem de Avrupa'yı derinden etkileyen bir yıkım sürecine yol açtı. Sonunda Waterloo Savaşı'ndaki yenilgiyle birlikte bu ihtişamlı dönem sona erdi. Ancak geride bıraktığı acılar ve kayıplar Fransa'nın kolektif hafızasında derin yaralar açtı. Sömürgecilik dönemi de Fransa'nın karanlık tarihine önemli katkılarda bulunmuştur.
19. yüzyılda Afrika, Asya ve Karayipler'de geniş topraklar elde eden Fransa, bu bölgelerdeki halkları sömürerek büyük bir ekonomik güç haline geldi. Ancak bu süreç, yerli halkların kültürlerini, dillerini ve yaşam biçimlerini yok sayarak onlara büyük acılar yaşattı. Cezayir Savaşı, bu sömürgecilik döneminin en çarpıcı örneklerinden biridir. 1954-1962 yılları arasında süren bu savaş, hem Cezayir için hem de Fransa için yıkıcı sonuçlar doğurdu. Cezayir halkı bağımsızlık mücadelesi verirken, Fransa'da da bu savaşın getirdiği toplumsal çatışmalar ve tartışmalar gündemi meşgul etti. Savaşın sona ermesiyle birlikte Fransa'nın sömürge geçmişiyle yüzleşmesi gereken bir süreç başladı. İki Dünya Savaşı da Fransa'nın karanlık tarihinin önemli bir parçasıdır. Birinci Dünya Savaşı sırasında Fransa, savaşın en büyük cephelerinden biri haline geldi. Milyonlarca asker ve sivil hayatını kaybetti, şehirler yerle bir oldu. Savaş sonrası yaşanan ekonomik zorluklar, toplumsal huzursuzlukları da beraberinde getirdi. İkinci Dünya Savaşı ise Fransa'nın Nazi işgaliyle sarsılmasına neden oldu. Paris'in düşüşü, işgal altındaki yaşam, direniş hareketleri ve sonunda kurtuluş, Fransız halkının hafızasında derin izler bıraktı. Bu dönemde yaşananlar sadece askeri bir mücadele değil, aynı zamanda insanlık onurunun, özgürlüğün ve direnişin sembolü haline geldi. Fransa'nın karanlık tarihi sadece savaşlar ve devrimlerle değil, aynı zamanda toplumsal değişimlerle de şekillendi. Her bir olay Fransa'nın kimliğini, kültürünü ve toplumsal yapısını derinden etkiledi. Bu tarih günümüzde bile tartışılmaya devam ederken Fransa'nın geçmişiyle yüzleşme çabaları geleceğini inşa etme yolunda önemli bir adım olarak öne çıkmaktadır. Karanlık geçmişin ışığında Fransa'nın bugünkü demokratik yapısı ve insan haklarına duyduğu saygı bu tarihsel süreçlerin birer yankısı olarak değerlendirilebilir.